Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aleyhime hükümetin bir kısım memurlarını evhamlandırmakta istimal ettikleri bir iki desiselerini beyan ediyorum. Derler, Said'in nüfuzu var. Eserleri hem tesirli hem kesretlidir. Ona temas eden ona dost olur. Öyleyse onu her şeyden tecrid etmek ve ihanet etmekle ve ehemmiyet vermemekle ve herkesi ondan kaçırmakla ve dostlarını ürkütmekle nüfuzunu kırmak lazımdır diye hükümeti şaşırtır, beni de dehşetli sıkıntılara sokarlar. Ben de derim, ey bu millet ve vatanı seven kardeşler, evet o münafıkların dedikleri gibi nüfuz var. Fakat benim değil belki Risale-i Nur'undur. Ve o kırılmaz, ona iliştikçe kuvvetleşir ve millet ve vatan aleyhinde hiçbir vakit istimal edilmemiş ve edilmez ve edilemez. İki adliye on sene fasıla ile şiddetli ve hiddetli yirmi senelik evrakımı tetkikat neticesinde bir hakiki sebep cezamıza bulmaması bu davaya cerh edilmez bir şahittir. Evet, eserler tesirlidir. Fakat millet ve vatanın tam menfaatine ve hiçbir zarar dokundurmadan yüz bin adama kuvvetli iman, iman tahkiki dersi vermekle saadet ve hayatı ebediyelerine tam hizmette tesirlidir. Denizli hapishanesinde kısmen ağır ceza ile mahkum yüzler adam yalnız Meyve Risalesiyle gayet uslu ve mütedeyyin suretine girmeleri, hatta iki üç adamı öldürenler onun dersiyle daha tahta bitini de öldürmekten çekinmeleri ve o hapishane müdürünün ikrarıyla hapishanenin bir terbiye medresesi hükmünü alması bu müddeaya reddedilmez bir senettir, bir hüccettir. Evet, beni her şeyden tecrid etmek, işkenceli bir azap ve katmerli bir zulümdür ve bu millete gadirli bir hıyanettir. Çünkü otuz kırk sene hayatımı bu millet içinde geçirdiğim halde temasımdan hiç zarar görmediğine ve bu dindar millet çok muhtaç olduğu kuvve-i maneviye ve teselli ve kuvveti imaniye menfaatini gördüğüne kat'i bir delili bu kadar aleyhimde olan şiddetli propagandalara bakmayarak her tarafta Risale-i Nur'a fevkalade teveccüh ve rağbet göstermeleri, hatta itiraf ederim yüz derece haddimden ziyade layık olmadığım büyük bir iltifat etmesidir.
Ben işittim ki benim iaşeme ve istirahatime buradaki hükümet müracaat etmiş. Kabul cevabı gelmiş. Ben bunların insaniyetine teşekkürle beraber derim. En ziyade muhtaç olduğum ve hayatımda en esaslı düstur olan hürriyetimdir. Asılsız evham yüzünden emsalsiz bir tarzda hürriyetimin kayıtlar ve istibdatlar altına alınması beni hayattan cidden usandırıyor. Değil hapis ve zindanı, belki kabri bu hale tercih ederim. Fakat hizmet-i imaniyede ziyade meşakkat ise ziyade sevaba sebep olması bana sabır ve tahammül verir. Aziz Sıddık kardeşlerim, bir suale mecburi cevabın tetimmesidir. Bu yaz mevsimi, gaflet zamanı ve derdi maişet meşgalesi hengamı ve şuhur-u selasenin çok sevaplı ibadet vakti ve zemin yüzündeki fırtınaların silahla değil, diplomatlıkla çarpışmaları zamanı olduğu cihetle gayet kuvvetli bir metanet ve vazife-i nuriye-i kutsiyede bir sebat olmazsa Risale-i Nur'un hizmeti zararına bir futur ve tevakkuf başlar. Aziz kardeşlerim, siz kat'i biliniz ki Risale-i Nur ve şakirtlerinin meşgul oldukları vazife, ruh-i zemindeki bütün muazzam mesailden daha büyüktür. Onun için dünyevi merak aver meselelere bakıp vazife-i bakiyenizde futur getirmeyiniz. Meyvenin dördüncü meselesini çok defa okuyunuz. Kuvve-i maneviyeniz kırılmasın. Evet, ehli dünyanın bütün muazzam meseleleri fani hayatta zalimane olan düsturu cidal dairesinde gaddarane, merhametsiz ve mukaddesat-ı diniyeyi dünyaya feda etmek cihetiyle kader-i ilahi onların o cinayetleri içinde onlara bir manevi cehennem veriyor. Risale-i Nur ve şakirtlerinin çalıştıkları ve vazifedar oldukları fani hayata bedel, baki hayata perde olan ölümü ve hayat-ı dünyeviyenin perestişkarlarına gayet dehşetli ecel celladının hayat-ı ebediyeye birer perde ve ehli imanın saadet-i ebediyelerine birer vesile olduğunu iki kere iki dört eder derecesinde kat'i ispat etmektedir. Şimdiye kadar o hakikati göstermişiz. Elhasıl ehli dalalet muvakkat hayata karşı mücadele ediyorlar.
Bizler ölüme karşı Nur Kur'an ile cidaldeyiz. Onların en büyük meselesi muvakkat olduğu için bizim meselemizin en küçüğüne bekaya baktığı için mukabil gelmiyor. Madem onlar divanelikleriyle bizim muazzam meselemize tenezzül edip karışmıyorlar, biz neden kutsi vazifemizin zararına onların küçük meselelerini merakla takip ediyoruz? Bu ayet, la yedurrukum men dalle ize ihtedeytum ve usulü İslamiyet'in ehemmiyetli bir düsturu olan er-râdi bid-darari la yunzeru leh, yani başkasının dalaleti sizin hidayetinize zarar etmez. Sizler lüzumsuz onların dela, dela, dalaletleriyle meşgul olmazsanız, düsturun manası zarara kendi razı olanın lehinde bakılmaz, ona şefkat edip acınmaz. Madem bu ayet ve bu düstur bizi zarara bilerek razı olanlara acımaktan men ediyor, biz de bütün kuvvetimiz ve merakımızla vaktimizi kutsi vazifeye hasretmeliyiz. Çünkü